Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allahümme inni es'elukel huda ve tuga vel afafe vel gina. Bizlere bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, dün işlemiş olduğumuz ayet-i kerimede Rabbi Zülcelal ve kezalike nusarriful ayat. Biz ayetlerimizi değişik değişik şekillerde anlatıyoruz. Ve liyekulu deraste, ders almışsın desinler. Yani biz onlara ayetlerimizi anlattık. Değişik değişik anlattık. Anlasınlar diye, akıllar varsın diye, fark etsinler, şirkin bataklığından çıksınlar, kurtulsunlar şu gafletten, delaletten diye biz ayetleri değişik değişik anlattık. Ama onlar ne yaptılar? Sen ders almışsın dediler. Yani olayın çekirdeğine, özüne değil de dışındaki kabuğuna takıldılar. Sözün doğruluğuna, gelen kitabın doğruluğuna değil de bunu Muhammed nereden öğrendi noktasına geldiler ve orada takıldılar. İşte bugünkü ayet-i kerime Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ittebi' tabi ol. Ma uhiye ileyke min Rabbik. Rabbinden sana ne vahyedilmişse sen ona tabi ol. Şimdi ifade o kadar latif, o kadar nezih, o kadar kibar ki sanki yeryüzünde bir kişi var. Sadece Peygamber Efendimiz var. İttebi'. Ey Habibim tabi ol. Ona hitap ediyor. Aynı ayet-i kerimeyi ben okuduğum zaman da Rabbi Zülcelal bana söylüyor. Ben okuyorum. İttebi' ma uhiye ileyke min rabbik. Rabbim bana diyor, ey Selman, Allah size Kur'an'da ne göndermişse ona tabi olun. Her okuyan bu ayeti üzerine alacak. Çağrı bana diyecek. Yanında hiç kimse olmasa bile, toplumun tamamı senin karşında olsa bile, herkes Kur'an'ı bir tarafa atsa bile, Kur'an'ı arkasına atsa bile, hani Kur'an-ı Kerim, Ya Rabbi onlar beni mehcur attılar arkalarına diye şikayetçi olacak diye, öyle bir dönemde bile olsa, sen çevrendekilere, akrabalarına, mesai arkadaşlarına, yanlış yolda olan bütün insanlara rağmen Rabbi Zülcelal'in bu talimatına, bu talimatına göre hareket edeceksin. Bu talimata göre hareket etmek zorundayız. Eğer biz birileri birinci olsun, biz de arkasından gidelim dersek, hele birileri şu Kur'an'ı bir yaşasınlar, Kur'an'a göre amel etsinler, hayatlarını bu Kur'an'a uygun e, dizayn etsinler, biz de arkalarından gidelim dersek çok bekleriz. Hani Üstad Necip Fazıl'ın çok hoş bir benzetmesi var ya, orada kim var diye seslenince sorulduğu zaman sağına soluna bakmadan fert fert ben varım cevabını verici, her ferdi benim olmadığım yerde kimse yoktur fikrini besleyici bir dava ahlakına kaynak bir gençlik diyor diye. Evet, orada kim var? Hepsi fert fert ben varım diyecek. Sağına soluna bakmayacak. Acaba birisi var mı ki? Arkamdan ikincisi gelir mi ki? Ya da birisi birinci olur da ben onun arkasından gelir miyim? Yok diyor. Müslüman böyle düşünmeyecek. Müslüman doğru bildiği noktada birinci ben olacağım. Öncü ben olacağım. Önden giden ben olacağım. Hayra delalet eden ben olacağım diyecek. Müslümanın vasfı bu. Müslüman hiçbir zaman yedek bir adam gibi kendisini ikinci sınıf vatandaş muamelesine tabi tutup ya birileri yürüsün, onlar üzerine bir tecrübe edesin hele demeyecek. Bakın, önden gidenler, risk alanlar hep kazanmıştır. Ticarette de öyle. Yani insanlar yatırım yapmak istemezler. Birisi çıkar yatırım yapar ve kazanır. Sonra arkasından gelenler ya o çok para kazandı. Evet, risk aldı çünkü. Birinci oldu, önden gitti. Riski aldı ve kazandı. Sen risk almadın. Hele birileri yürüsün, hele birileri acemili atsın, ayıbı aman onda çıksın. Ondan sonra biz de arkasından gideriz dedin. O ayıp amanla beraber kazanacağını kazandı. Aldı başını gitti. Sen geride kaldın. Onun için hayatın hiçbir tarafında ikinciliğe razı olmayacağız. İnşallah öncü olacağız. Bu toplumun öncüleri biz olacağız. Bu toplumun önden gidenler biz olacağız. Rabbimin emirlerini uyguladığımız zaman eğer başımıza bir hal gelecekse onu da peşinden kabul edeceğiz. Dünya imtihan dünyası. Biz buraya mutlak anlamda dünyalık kazanmaya gelmedik. Bakın biz şöyle bir hayatı arzu ediyoruz. Hiçbir problemin olmadı. Her şeyin gönlümüzce olduğu, her şeyin bizim istediğimiz gibi yürüdüğü bir dünya diyoruz. Kiracıyla ev sahibi böyle şıkır şıkır anlaşsın. Dükkan sahibiyle dükkan işleten anlaşsın. İşçiyle işveren anlaşsın. Oo, o. Kardeşim bu cennette olacak diyorum, bu cennette. Burada mutlaka anlaşamayacaksınız. İki tane iyi bir araya gelmeyecek. Ya ev sahibi kötü olacak, ya kiracı kötü olacak. Ya dükkan sahibi kötü olacak, ya dükkan işleten kötü olacak. İmtihan olacağız ya. Biz bunlarla imtihan olacağız. Ve bu imtihan sonunda ya kazanacağız, ya kaybedeceğiz.
Akitleşmeyi ya bozacağız, kaybedeceğiz, ya akdimize sabit kalacağız, kazanacağız. Yani bu dünya imtihan dünyası diyoruz. İmtihan dünyalarında da mutlaka risk olacak. İşte biz önce olacağız, önce olanlar mutlaka risk alacak. Rabbi Zülcelal önce kevni ayetler var. Onları anlattı. Gök, yıldız, tohum, çekirdek, ölüm, dirim. Bunlar hepsi kevni ayetlerdir. Bunları anlattı. Ondan sonra bize artık kavli ayetler geldi. Yani sözlerle hayatımızı inşa edecek Rabbi Zülcelal. Haydin bakalım, ittebi'a, tabi olun. Şimdiye kadar imanınızı sabitleştirdiniz, imanınızı kuvvetlendirdiniz. Çekirdeğe baktınız, Allah'ım sen ne büyüksün dediniz. Güneşe baktınız, Allah'ım sen ne büyüksün dediniz. Yıldıza baktınız, Allah'ım sen ne büyüksün, sen sübhansın dediniz. Aya baktınız, Allah'ım sen sübhansın dediniz. Ölüden diri çıkartışına baktınız. Çekirdeğin nasıl çatlayıp koskoca ağaç olduğuna baktınız. Allah'ım sen ne büyüksün, seni her türlü eksiklikten tenzih ederim dedik. İşte imanımız kuvvetlendi. Bunlar kevni ayetlerdi. Bir de kavli ayetler gelecek. İttebi'a. Hadi kalk. Kalk, kalk durma, tabi ol. Neye tabi ol? Namaz kıl, oruç tut, zekat ver, kumar oynama, içki içme, annene babana kötülük yapma, komşuya kötü davranma, faiz alma, faiz yeme, faiz yedirme. Allah'ın istediği gibi bir kul ol. Hayatının her alanında, hukukunda, eğitiminde, her tarafta Allah de başka bir şey deme. İttebi' bu demek. İttebi'. Ne yapacağız? Ma uhiye ileyke min rabbik. Sana Rabbin vahyetti. Bütün bunların hepsini annene babana iyilik yap diyen Rabbin, Rabbim uyacağız. Tabi olacağız. Komşunla iyi geçin diyen Rabbim tabi olacağız. Faiz yeme, o malı eritir diyen Rabbim, zalimlere boyun eğme diyen Rabbim, zalimlere payanda olma diyen Rabbim, hepsine tabi olacağız. Yani Rabbimize kul olacağız. Eğer bir kölelik yapacaksak, ki o kölelik Allah'a kölelik olacak. Eğer birinin yolu takip edilecekse, evet o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yolu olacak. Rabbi Zülcelal ne demişti daha önce? قَدْ جَاءَكُمْ بَصَائِرُ مِنْ رَبِّكُمْ. Rabbinizden size gözünüzü açacak deliller geldi. Yani Allah size gözlük gönderdi. O gözlükleri takın. Hayata o gözlükle bakın demişti. O gözlükle bakanlar kazanacak. Kılık kıyafetimiz o gözlüğün çerçevesinde. Çocuklarımızın eğitimi o gözlüğün çerçevesinde şekillendiği zaman ancak o zaman kazanacağız. Mekkelilerin ya da genel olarak insanın elinden çıkan bütün kanunlar kesinlikle eksiktir.
Rabbi Zülcelal'in kanunlarına tabi olacağız. Rabbi Zülcelal'in kurallarına, onun koymuş olduğu yasalara uygun hareket edeceğiz. O zaman kazanırız. Eğer Mekkelilerin kanunlarına, Medine'deki Yahudilerin kanunlarına ya da insan elinden çıkan kanunlara uyarsak kesinlikle bizi yolda bırakır. Niye? Çünkü o kanunları yapan insan sınırlı bir akla sahip. Ya Rabbi Zülcelal'in bize vermiş olduğu aklı bile kullanamıyoruz biz. İşte bilim adamlarının ifadeleri. Dünyanın en zeki insanı beyninin ancak yüzde sekizini kullanıyor diyor. Yani Rabbimin bize bahşetmiş olduğu beyin nimetini bile, beyin nimetini bile biz tam olarak kullanamıyoruz. E beynini bile kullanamayan sınırlı akla sahip bir insanın sınırsız bir zaman süreci içerisinde insanları mutlu mesut edecek bir hayat nizamı ortaya koyması ne kadar mümkün? Bakın, yeni kanunlar yaparsınız. Bugünün insanların zevkine, sefasına, hayatına, kazanışına, harcamasına uygun bir hayat dizayn edersiniz. Belki bugünkü insanlar çok memnun olabilir. Ancak on yıl geçti mi, yirmi yıl geçti mi, yirmi yıl sonraki insanların hayatına senin bugün koymuş olduğun kanunlar çözüm olmaz. Hele kıyamete kadar, son insana kadar ki insanların hayatını inşa etme noktasında mümkün değil, yeterli gelmez. Ya dünkü insanların kanunlarına, kurallarına bakıyorsunuz. Peygamberimizin döneminde Mekke kanunlarına bakıyoruz. Acayip değil mi? Acayip ya. Ya insan ekonomi canlı tutacağız diye, ekonomi canlı tutacağız, dışarıdan hac için gelen insanların parasını alacağız diye, halbuki onlar insanlara biz yemek ikram ediyoruz, zemzem ikram ediyoruz, Kabe'ye bakıyoruz diye o övünen insanlar bir tarafta hizmet ediyor, bir tarafta gelenlerin kanını emiyorlar. Adamların yasası, Kabe'ye memleketinizde giydiğiniz, yolculuk yaptığınız pis elbiselerinizde giremezsiniz. Ya yeni elbise alacaksınız, ya elbise kiralayacaksınız, ya da teninizle, yani çıplak tavaf edeceksiniz. O günün yasasıydı bu. Ya da kölelik yasası, ya da cariyelik yasası, ya da o günkü insanların evlatlık yasası, evlenme yasası, boşanma yasası. O günün insan için eyvallah tamam, ama bugün biz o günkü evlilik modellerini okuduğumuz zaman Allah Allah olabilir mi diyoruz değil mi? Ama o günün yasaları öyleydi. Ve o günün insanı o yasalarla beraber yaşayıp gidiyordu. Çünkü öyle gördü, öyle devam etti. Ama bugünün insanına çözüm değil. Bugünün insanın çözümü de yarına çözüm olmayacak.
Görüyorsunuz devletler kanunlar yapıyorlar. Sürekli kanunlar yönetmeliklerle, yasalarla değiştiriliyor. Sonra yeni bir anayasa telaşesi başlıyor. Ama Rabbi Zülcelal'in getirmiş olduğu anayasa kıyamete kadar gelecek olan bütün insanların hayatını inşa edecek. Hiçbir tanesinin hayatında bir eksik yer bırakmayacak. Hiçbir insanın. Rabbi Zülcelal çünkü bizim gibi sınırlı bir akla, sınırlı bir beyne sahip değil. Kıyamete kadar gelecek olan bütün insanların yapısını, anlayışını, zevkini, mutlu olma yollarını bilen bir Rabbimiz kanun, kural koymuş. bin dört yüz sene önceki insanları da mutlu etmiş. Bugün uyduğumuz zaman biz de mutlu edecek. Uymadığımız zaman bugün olduğu gibi bizim de mutsuz olacağımız bir dünyayı da bize haber veriyor o yasalar. Uyun, uygulayın, huzur bulun, ahirette cenneti bulun, dünyada mutlu ve mesut olun diyor. Bakın Rabbi Zülcelal bu kanunlar, yasaları çıkartmış ama birileri onlar Arap kanunları, onlar Arap yasaları, Araplar çöl kanunu, Kabe Arap'ın olsun, Çankaya bize yeter diyenler hep çıkmışlar. Çıkacaklar. Yani onlar da bu imtihanın bir parçası. Rabbi Zülcelal, Rab sen onlara takılma. Onları sahte ilahlarıyla baş başa bırak. Devamında ne diyor? La ilahe illahu. Ondan başka hiçbir ilah yok. Ondan başka ilah olduğunu iddia edenler, ilahları olduğunu iddia edenler hepsi bir gün elleri boşa çıkacak. Bırak onları. Bırak onları. Devamında ve e'rid anil müşrikin ve müşrikleri yalnız bırak. Ayrıl onlardan. Onlarla beraber bulunma. Onların haline, vaktine bakma sen. Evet. Rabbi Zülcelal bize kanunlarımla, yasalarımla hayatınızı ikame edin. Ona göre hayatınızı inşa edin diyor. Ama birileri izin vermeyebilir. Birileri bizim istediğimiz gibi, Rabbi Zülcelal'in istediği gibi kanunlarla, yasalarla yaşamamıza müdahale etmeyebilir. O zaman diyor ki ve a'rid anil müşrikin. O Allah'a şirk koşan, o yaptıkları yasaları Allah'a alternatif gibi gören insanlar var ya, onlardan diyor uzaklaş. Onlara bakma sen. Şimdi peki onlardan uzaklaşacağız. Ne mi lazım diyeceğiz? Her koyun kendi bacağında asılı diyeceğiz. Değil mi? Uzaklaştı bu demek. Toplumdan çekileceğiz. Aman ne halleri varsa görsünler. Zaten Rabbimiz de ve e'rid anil müşrikin. Onlardan ayrıl, bırakıver onları diyor.
Ha öyle değil. Bakın Kur'an-ı Kerim ayetleri birbirini tefsir eder. Zariyat suresinde Rabbi Zülcelal onlardan yüz çevir. Artık onlardan yüz çevirdin diye kınanacak değilsin. Bununla beraber nasihate devam et. Yani hem onlardan yüz çevireceğiz hem de onlara nasihat edeceğiz, öğüt vereceğiz. Yani onların kanunlarından, onların hayat tarzlarından yüz çevir, uzaklaş. Onların yaşayış modellerinden uzaklaş. Eğer onlarla arana mesafe koymazsan, eğer onlarla beraber yaşamaya devam edersen, bir gün göreceksin ki ya hanımın, ya kızın, ya oğlun onlar gibi olmaya kalkacak. Araya mesafe koy. Kesinlikle onların kurallarıyla senin kurallarının aynı olmadığını çocukların sonuna kadar inansınlar. Yarın o tarafa doğru meyledeceğinde ya babam hep derdi onların kuralları çok kötü, onların hayat tarzı çok kötü, onların hayat tarzına doğru gidersek bizi hiçbir zaman kurtuluş beklemez derdi desin çocukların. Ama hayat tarzından uzaklaşsın ama nasihate devam et. Yani sen git yine onlara yanına. Yine başka bir ayet-i kerimede onlardan yüz çevir ama onlara tesirli sözlerle nasihat et. Yani anlatmaya devam edeceğiz. Eğer Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizim birinci anladığımız gibi anlayıp da tamamen terk etmiş olsaydı onlara, Ebu Süfyanlar nasıl Müslüman olacaktı? İlk Peygamberimiz bir diye yola çıkmıştı. İkiler, üçler, beşler, kırklar nasıl olacaktı? Tabii ki nasihatla, tabii ki irtibatının devam etmesiyle. Evet, biz de inşallah irtibatımız devam edecek. Onlarla konuşacağız, nasihat edeceğiz, uyaracağız, ikaz edeceğiz. Ama hayat tarzlarıyla hayat tarzımız arasında da mutlaka bir mesafe koyacağız inşallah. Rabbim bizi böyle bir hal ile hallenmekten, batıl yola dalıp batıl bir hayatı kendimize hayat kılmaktan muhafaza buyursun. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.